ლაისიტა ზღვაში ჩაზირული მზისა ოინანი დანანა ოხოინანი დანანა ოინანი დანინაი და ჰოგანვარო.
Evet değerli İzmitliler, üç sene önce de burayı anlatmıştık size. Biliyorsunuz Aromatik Bitkiler Parkı. Ee, bu yazılar silinmiş. O zaman da viraneydi. üç sene geçti. üç sene önce de söyledik. üç sene sonra da hala virane. Otlar e, mezbelelik bir hal almış. E, görüyorsunuz burada e, İzmit Belediyesi'nin tabelası vardı. İzmit Belediyesi e, utancından herhalde tabelayı da kaldırmış. Sadece burası değil, bütün parklar aynı şekilde vatandaşlar da söylüyorlar. E, bir de İzmit'in merkez e, aktif olan, aktif kullanılan Yaya Kaptan gibi bir yerin, e, hastanenin önü, e, durumu görüyorsunuz. Yerler, otlar birbirine girmiş. E, her şey kırık, dökük, virane. üç sene önce biliyorsunuz size Gölkay'ı da söylemiştim. Gölkay'ı da son halini gazetelerde gördünüz. E, onlar da virane bir şekilde. E, bunları yapamayan bir belediye, bir belediye başkanı, inanın utanıyorum e, söylemeye ama e, biz de bunları yaptıramıyoruz. E, koskoca bir mahalle biliyorsunuz pankart asıyor. Pankartta e, belediye başkanına verdiği sözleri tut diyor. Verilen sözlerin hiçbiri yok. üç senemiz geçti. Kaldı iki senemiz. iki sene içinde de bunları yapabileceğini ben düşünmüyorum. İnsanlarımıza e, verdiğimiz sözleri tutamıyoruz. Tutamıyor. E, ben il başkanımıza söylüyorum e, C H P'nin. Şimdi Kılıçdaroğlu beyefendi de gelecekler buraya. İnşallah o mahalleden geçmezler. Türkiye'nin hangi bir yerinde acaba böyle bir belediye başkanına tabela asılmıştır? E, vatandaşlarımızın hiçbir isteği yapılmıyor. Sadece vaatler veriliyor. Tarım projeleri patladı. Gördünüz, e, burası patladı. Yani e, yaptığı hiçbir faaliyet yok. Sadece duygu sömürüleriyle, e, sadece vaatlerle İzmit'i yönetmeye çalışıyor. Kendisi İzmit'i yönetmeye çalıştığı vaatleri her zaman ben bu şekilde göstererek size, halkımıza yapamadıklarını göstereceğim. Çünkü yapamıyor kendisi. E, hasta ziyareti diye belediye personeli gönderiyor. E, Akpınar'la e, veya böyle kardan dolayı zarar gören yerlere kendi personeli gönderiyor. Bunlara gitmiyor. Reklam nerede varsa başkan sadece orada. Başkanımızı göreve davet ediyorum. İnşallah kendisi de gelir. Burayı beraber gezelim. Sorunları da ona da anlatırız. Siz de bir görün e, ne haldeyiz. Evet, sadece buralar değil. E, biliyorsunuz e, kadın kooperatifi de patladı. E, derelerin halleri ortada. Müsilajla ilgili e, bundan on sene önce vermiş olduğu önergeyi söylüyor. Alg patlamalarında. Ama e, şu an e, devletimiz bir e, Program başlattı, program dahilinde toplanıyor. Ama İzmit Belediyesi olarak biz derelerimizi ıslah ediyor muyuz? Nasıl bir katkıda bulunuyor? E, belediye başkanımı bu konuda da göreve davet ediyorum. Sadece reklam değil. E, bakıyoruz bugün e, meclis toplantılarında, e, komisyonlarda e, sadece algı operasyonları yapıyor Cumhur İttifakı'na, ama böyle bir şey yok. Biz çalışıyoruz, biz mahallelere geziyoruz ve biz de mahalleleri artık böyle görüntülü olarak gösteriyoruz halkımıza. Buyurun görün, takdiri siz verin. üç yıl önce de göstermiştim size. üç yıldır bir tane kamu personeli gelmez mi buraya? Bir belediyenin personeli gelmez mi? E bunları biz sunuyoruz. Şuranın haline bir bakın. Burası Aromatik Bitkiler Parkı. Aromatik bitkilerden eser yok. Her şey kırık, her şey virane. Hiç ilgilenen yok. Bunu Çayırköy için de söylemiştik. Burası için de tekrar söylüyorum. E, lütfen göreve davet ediyorum. Bakın şuraları görüyorsunuz. Pislik içinde otlar yükselmiş. İnsanlar burada yakında oturabileceği, soluklanabileceği yerler. Her yer kötü vaziyette. Bakın görüyorsunuz. Hiç aromatik bitkiden eser yok. Görüyorsunuz. Bir tane Allah'ın kulu. Bu da Allah'ın kulu. Ve İzmit Belediyesi olarak hala e, altı aydır önergemize cevap veremedi ve kulağı küpesiz görüyorsunuz. Burası Yahya Kaptan. Biz de hayvan dostuyuz. Biz de hayvanlarımızın e, kendi sıcak ortamlarında büyümelerini, onlara yemler verilmesini istiyoruz. Bakınız ne kadar masum. Biz yanına gidiyoruz, o bizden korkuyor. Bizim ondan korkmamız gerekirken. Kulağında küpesi yok. Veteriner işleri hangi görevi yapıyor? Önergemize altı aydır cevap veremiyorlar. Parkımızı adım adım geziyoruz. Görüyorsunuz. Hepsi dediğim gibi kırık. Bazılarında kesinlikle zaten ne olduğu belli olmayan sadece tahtaları kalmış, ahşapları kalmış. Zaten burada yazıyor ama böyle bir bitki burada gözükmüyor. Böyle bir bitkimiz de yok. Etraf çöpten geçilmiyor. Burası İzmit'in merkeziyiz diyoruz. İzmit'e insanları tanıtalım diyoruz. İzmit'i böyle bir kent yapacağız diyoruz. Ama görüyorsunuz etraf çöpten geçilmiyor. Nasıl insanlarımızı biz tanıtacağız? Nasıl insanlarımızı buralara çağıracağız? E, önergemizi verdik. üç yıl oldu. Komisyonlardan geçti. İzmit'imizi tanıtalım, bir magnet yapalım dedik. Magnet yapamadık. Bakın ayak, ayakkabılar bile, ayakkabılar bile parkta. E, tabii bir herhalde bir e, köpek aldı bunu ısırmak, kemirmek için getirdi buraya ama sonuçta çöplük. Demek ki buralara kimseler girmiyor.
Poşetler.
Bakın görüyorsunuz. Maskeler, peçeteler, çöpler. Şu çöplüğün halini görüyorsunuz. Çöpler toplanmadığı ne kadar zamandır toplanmadığı belli.
Evet. Bakın içki kutuları görüyorsunuz. Söyleyecek kelimeler burada tükeniyor. Bakın. Hastane gibi bir yerde içki şişeleri. İnsanlarımız buraya şifa bulmaya geliyor. Ama e, hastalık kapıp gidecekler burada. Hep bira şişeleri. Temizlenmemiş. E, çocuklarımızı buraya parka getirse vatandaşlar geçerken e, kötü bir örnek oluşturacak. Örnek teşkil ediyor. Evet, hangi tabelayı geçsek, hangi tabelayı geçsek hepsi kırık. Bakın ne yazıyor burada? Tıbbi ve Aromatik Bitkiler Bahçesi, İzmit Belediyesi, eski belediye başkanının İzmit'e kazanmış olduğu bir eser ama virane. Takdiri halkımıza bırakıyorum. Bakın hepsi kırık. Evet. Kırık. Kırık. Bitki yok zaten orada da. Ve çöpler çöpten geçilmiyor. Arkadaşlar otların boyunu göstermek açısından yürüyorum. Belime kadar ot. Bu da bizim belediyemizin yeni değişen logosundan. Ne diyelim? Sorun olanlar. Bakın şu isimleri boyamak bile kolayımıza gelmiyor. Ne İzmit'e ne şehitlere hiçbirine saygısı yok. En ufak bir şey, en ufak hizmet, bunu boyamak bu kadar mı zordur? üç yıl önce dile getirdik. altı ayda önergelerimize cevap alamıyoruz. Bu mudur yani İzmit'in hak ettiği? Biz denetleme görevimizi yapıyoruz. Denetliyoruz, halkımıza da gösteriyoruz. Bunları kendileri de görüyor, önergeler de veriyoruz. Ama sonuç. Evet, Çaylar Belediye'den arkadaşlar. Hali görüyorsunuz. Sigara izmaritleri, çay kutuları, çay tepsileri.
Tabii insanlarımız da bunları yapmamaları gerekiyor ama bizim de sonuçta bunları temizlememiz gerekiyor. Evet değerli İzmitliler, ee, burada olmayan bitkilerin tabelası burada. Evet, bu bitkiler burada olması gereken artık burada yoklar bu bitkiler. Belediye başkanına soruyorum, bu bitkilerimiz nerede? Geçti, belki dört ay olmuştur. Ee, hala görüyorsunuz ellemediler. Burası İzmit'in giriş yeri. Ee, bizim e, yatak odamız gibi düşünün. Bakın şişeler orada şeyin içinde. Virane halde, bazılarının e, tabelaları düşmüş. Neresi olduğu bile belli değil. Evet, İzmit bunu hak etmiyor. Tarih koridoru zamanın belediye başkanı tarafından yapılmış. E, zamanı belediye başkanı tarafından korunmayan, kullanmayan bir yer. Virane bir halde. İzmit'imiz için e, verilen önergeler cevapsız ve sahipsiz kalıyor, görüyorsunuz. Evet. Bakın virane halde. İzmit'e dışarıdan gelen birisi burası için buranın herhalde bir belediye başkanı yok diye düşünüyor olabilir. Bakın e, evlerin içinde plastik şişeler, soda şişeleri görüyorsunuz. Evet, Pembe Köşk'ün hali pembelikten çıkmış. Evet, şimdi biraz ileride de göreceksiniz. Altta tabelası bile yok. Bakın yazıyor. Evet, İzmit'imizde hiçbir şeye sahip çıkılmıyor arkadaşlar. Sadece fotoğraflarla değil, görüntü olarak da görüyorsunuz. Evet. Burası İzmit'in girişi. Hiç bunları hiçbirimiz hak etmiyoruz.
ეს აჭარის სტუმარი ვარ, სიხარულით მიზგერს გული, მასპინძელო დაუკარი სიმღერა მაქვს მხიარული. ოინანი და ნანა, ოხოინანი და ნანა, ოინანი და ნინაი და ჰო აჭარაში მივალგანა. ოინანი და ნანა, ოხოინანი და ნანა, ოინანი და ნინაი და ჰო გაუაროთ კანდაგანა.
მიყვარს შენი მთა და ბარი, აჟღერება ჭიბონისა, მოაზღაპრულა ისითა ზღვაში ჩაზირული მზისა. ოინანი დანანა, ოხოინანი დანანა, ოინანი დანინაი და ჰო გაუაროთ განდაგანა. მალხატულო გოგონებო, მე არ ვიცი ცეკვა განა, მოიჩემსკენ მოიჩოჩეთ, გაუაროთ განდაგანა. ოინანი დანანა, ოხოინანი დანანა, ოინანი დანინაი და ჰო გულში ჩაგიხუტებ თანა. ოინანი დანანა, ოხოინანი დანანა, ოინანი დანინაი და ჰო გაუაროთ განდაგანა.